Evet, geri dönüşüm projelerine devam ediyoruz. Fırından aldığımız ekmeğin kağıdını atmadan ne düşünebilirim dedik. Evet, proje olarak ne düşünelim? Şimdi kağıdımızı ikiye katladım. Dik dursun diye. Sonra elimle pililer hazırladım. Bu bir etek arkadaşlar. Hatta bunu biraz daha katlayıp böcek bile yapabilirim. Kalan kağıtlarımdan ayaklar yapabilirim. Bundan altı ayak, iki anten, bir baş yaptığım zaman bayağı bir sineğe benziyor arkadaşlar. Uçağa döndürebilirim. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü derken aklınıza birçok şey gelebilir fikir olarak. Ben bunu etek olarak düşündüm. Pilelerini şöyle katladım. Katlarken çok ses çıktığı için arkadaşlar videodan önce katladım. Biz bunu bir gelinliğin etek kısmı, bir etek, mini, uzun, dizüstü vesaire düşünebiliriz. Kıyafetlerden kumaş olarak yaptığımız zaman kıyafet olur. Birçok düşünce geliştirilebilir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.